Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Süper Lig'de her takımda arkadaşlar bir futbolcu alma reboot yapacağız arkadaşlar. <coughs> Süper Lig'de tam tamına zaten arkadaşlar 18 tane takım var arkadaşlar. Hepsinden oyuncu seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk önce Samsunspor'dan başlıyoruz arkadaşlar. Burada bence buradan bakalım şu şekilde. Yani bence buradan arkadaşlar şey alabiliriz. İsmi neydi arkadaşlar? Van Drongelen bence alabiliriz arkadaşlar. Zaten arkadaşlar stoper yedeği yapmış oluruz. Bence Van Drongelen alalım. Hemen ikinci takıma geçiyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci takımımızda Eyüpspor arkadaşlar. Eyüpspor'dan da bu şekilde buradan bakıyorum. Arkadaşlar buradan dayıyı alalım. Dayı Kerem Demirbay. Bu arada Beşiktaş'a geldik. Sıkıntı. Şimdi dört büyükler bu arada arkadaşlar çok güzel seçmemiz lazım yani. Yani böyle dikkatli seçmemiz lazım. Yani <coughs> zaten Jurasek de bu arada ayırdı Beşiktaş yollarını. Yani kim alabiliriz ki? Yani düşünüyorum, bakıyorum ama şöyle bir yukarılardan bir isim almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi yani paramız da öyle şeyli falan değil ama yani bence Mert Günok da zaten Fenerbahçe'ye gitti. Bence buradan yani alsak alsak bence buradan Rafa Silva falan da alamayız. Bence Orkun Kökçü alınabilir yani bence. Ya da Orkun Kökçü yerine diyelim ki arkadaşlar bence Ndidi alınabilir bence. Çünkü Ndidi gerçekten güzel bir transfer. Ndidi alalım. Evet arkadaşlar, Rize'ye geldik. Rize'den ne alalım? Ya Fofana'nın iki kartı var. Bir Fildiş sahili olduğu için bu kupada Afrika Kupası olduğu için onda olan. Şimdi biz buradan başka seçeceğiz. Yani bence buradan arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Buradan alınsa alınsa Laç alınır. Ya Laç çünkü ben Süper Lig'de görüyorum böyle Galatasaray Çaykur Rizespor maçında oynamıştı. O zaman yani iki tane enfes gol attı ama yani offside oldu. Yani tabii diğer ki futbolcular da tabii güzeller yani kötü demiyorum tabii ama yani Laçi ayrı bir güzel, o yüzden Laçi'yi alacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Galatasaray'a geldik. Galatasaray'dan ben yani burada yani çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Direkt babayı alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Fenerbahçe'ye bakalım. Ya abi ben buradan ne alacağım biliyorum çok ya. Marco Asensio tabii ki. Asensio gerçekten bakın arkadaşlar.
Yani neredeyse forvetten şuraya kadar oynayabiliyor diye söylüyorum arkadaşlar. Bence bayağı iyi. Sol ayaklı futbolcu aldım seni Asensio. Evet arkadaşlar, Rams Başakşehir'e geldi. Buradan Crespo, Harit, Berat Özdemir. Ya şey alabilir miyiz arkadaşlar? Şurada ben bir tane şey vardı ya. Neydi ismi? Ha? Bertu ama yok ya. Şey alak şey. Bir tane kaleci. Ha, Şengezer'i alak arkadaşlar. Muhammed Şengezer bence iyi bir kaleci yani. Son haftalarda Süper Lig'de bayağı iyi kaleci olduğunu düşünüyorum yani. Çünkü kurtarışları falan bayağı iyi. O yüzden uzatmadan onu alıyorum. Kasımpaşa'ya geldik şimdi. Frimpong, Hayredanovic. <laughs> Hayredanovic yani söylemiyorum arkadaşlar ben. Vallahi arkadaşlar şakasını şey yapmaya demiyorum da özür dilerim. Vallahi dilim dönmüyor arkadaşlar, yoksa değil. Yani Kasımpaşa'dan bence yani ne alabiliriz ki? Yani Frimpong alabiliriz. Frimpong hadi. Bu arada Fatih Karagümrük'teymiş şimdi sırada. Ya buradan bence yani kimi alalım ki arkadaşlar? Yani bir de şeylerine de bakalım bir. Mevkilerine de bakalım. Çünkü yani mevkimiz çünkü şu an bakmadan almamalıyız. Bence Serginho iyi bir şey olacağını düşünüyorum. Sol açık sağ açıkta oynayabiliyor diye düşünüyorum, öyle mi? Evet, solla sağda oynayabiliyor. Bunu alalım bence, Serginho. Evet arkadaşlar, şimdi buradan Trabzonspor'a geldik bu arada. Ya ben buradan hiç uzatmadan hemen yani abicim adam ne bu yıl neydi dünyanın en iyi futbolcusu. Yani Süper Lig'de öyle bir goller attı ki arkadaşlar, yani Galatasaraylı olarak söylüyorum, çok güzel bir goller attı. Hemen diğer bir takıma geçelim. Kocaeli Spor'a geldik. Buradan bu arada şey alabiliriz. Kaleci almamız lazım yani artık. Tayfur Bingöl alalım. Ya şimdi Tayfur Bingöl, aslında harbi baksanız arkadaşlar bizim yani almak istediğimiz yerler de iyi. Yani almak istediğimiz yerler de kalmıştı burada. Buradan da Tayfur Bingöl alıyoruz. Evet arkadaşlar, Gençler Birliği'ne geldik. Şimdi Gençler Birliği'ne öyle ahamlı mahamlı futbolcular yok yani şimdi arkadaşlar yani. Çok da şey yapmayayım ama ya buradan kim alabiliriz bilmiyorum ama yani Seko Mbiyane gel. Gel Kayseri'ye geldik bu arada arkadaşlar. Kayseri'den kim alabiliriz bu arada ya? Carlos Manes seçebilir miyim yani şu an, çünkü kanatları doldurduk diye biliyorum.
Kimi alabiliriz? Kanka bir stoper yapmamız lazım. Stoper. Stoper ben bir bakayım be arkadaşlar. Stoper var mı güzel bir böyle? Kim var? Denswil. Hosseini diye var bir tane stoper. Bunu alabiliriz bence. Evet arkadaşlar, şimdi Göztepe'deyiz. Göztepe'den bence kaleci almamız lazım. Yani dört büyüklerden almadığımız için şu an çok şeyim ya. Pozisyon kale. Hemen ya Lişi alacağım arkadaşlar ya. Buradan Lişi alalım. Kaleyi bir artık kapatmamız lazım yani. Çünkü diğer ki Süper Lig takımlarına göre şu an Göztepe'den almak bence daha mantıklı arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Konyaspor'a geldik. Bu arada buradan kim alalım? Deniz Türüç. Bu arada şeydi değil miydi Başakşehir'de? Deniz Türüç alalım. Bu arada arkadaşlar iki takımımız kaldı şu an. Şeydeyiz, Gaziantep'teyiz. Gaziantep'ten ne alabiliriz? Ya Gaziantep'ten bence böyle Alexander Maxim çekebiliriz ya da şey yapabiliriz arkadaşlar. Ya ben şu an sol bek mi baksak arkadaşlar? Göbeğimiz çok fazla oldu sanki. Santrafor yedeği yapabiliriz bence. Boateng'i alabiliriz. Boateng. Evet arkadaşlar, Antalya. Şimdi Antalya'dan seçeceğiz. Yani Antalya'dan şimdi seçmek istediğim futbolcu da öyle çok şey değil yani aslında. Stoper yani, stoper. Biraz daha stoper bakalım çünkü yani stoperimiz yedek olması lazım. Stoper en önemli şeylerden olabilir. Veysel Sarı aldım seni. Evet arkadaşlar, son takımımız da Alanyaspor arkadaşlar. Alanya Spor'dan da böyle bir futbolcu bakmak istiyorum. Yanis Sacı olabilir bu arada. Yanis Sacı'ya bakacağım birazdan. Having Hijo mu yoksa şu Hacı mı arkadaşlar? Maestro da varmış aslında. Ama arkadaşlar orta sahamızı yeniledik aslında ya. Ofansif alalım biraz. Ofansif almamız lazım bence. Gerekiyor yani. En kötü yedek oynar Hacı'de. Yani çünkü arkadaşlar George Hacı'nın oğlu işte arkadaşlar, bu da Lanis Hacı. Neyse, Hacı'yı aldık. Arkadaşlar kadroyu şu an kurdum yani, şu şekilde oldu. Yani zaten şu an Lionel Messi falan şu 4-5 futbolcu kullanmayacağız. Şu 3 şu 3 4 5 6 7 futbolcuyu koyacağız sadece arkadaşlar. Onları oynatacağız sadece. Ya arkadaşlar şu an orta sahamız fıstık gibi, fıstık gibi güzel. Yani şey hücum attığımızda sadece arkadaşlar Laçi yerine arkadaşlar buraya. Yani tamam hadi Laçi şurada oynar ama ya burada biraz kanatlarımızı böyle bir baksaydık keşke diye düşünüyorum arkadaşlar. Hadi Sergio tamam derim de yani Laçi burada biraz sırttı gibi sanki yani. Neyse arkadaşlar bu şekilde oldu. Şimdi arkadaşlar o zaman maçlara geçeceğiz. Bu şekilde oldu arkadaşlar yani artık kusura bakmayın bu şekilde oldu. Ne yapalım yani.
Zaten yani Süper Lig yani arkadaşlar adı üstünde yani Süper Lig'de böyle ahamlı mahamlı futbolcular da alamıyoruz yani o kadar olmuyor. Yani çok fazla şey yapamadık. Neyse şimdi başlayalım arkadaşlar. Maç oynatacağım arkadaşlar. İki oynatabiliriz. Evet, iki maç yapalım arkadaşlar. Ondan sonra da böyle verimlerine falan bakarız arkadaşlar. Hemen geçelim maçlara. Evet arkadaşlar, şu an bu arada yapay zekayı oynatıyorum. Yani şu an ben oynamıyorum. Ama yani böyle arkadaşlar aslında çok da böyle çok kötü de diyemeyeceğim yani. Aslında çok da kötü olmadı ki yani. Bir yani bu arada güzel bir gol attı. Yani aslında o kadar da yani böyle kötü bir şey o kadar abartılacak kadar kötü değil yani aslında. Sadece böyle 2-3 futbolcumuz bizim için sadece zorlayacak o kadar arkadaşlar yani. Başka aslında bir şey yok yani bence aslında. Zorlanacağımız şey de yok yani. Bu şekilde oynarlar mı? Oynarlar yani arkadaşlar aslında. Sergio falan kötü dedik, adam oynuyor yani şimdi yani. Ayıptır söylemesi. Ama Asensio falan olması bayağı etki edecektir diye düşünüyorum orada. Özellikle Osimhen, Asensio. Abi Alonso aldı. Ndidi. Ndidi! Kaleci ne yaptı lan? Gördünüz mü arkadaşlar o şutu bu arada ben çektim sadece. O şutu böyle bıraktım. O şutu atıp bayağı iyi attı bu arada. Ama yani böyle o kadar da kötü olmadı değil yani. Şu an kötü değil arkadaşlar. Aslında evet harbiden o kadar da kötü değil yani. Sadece biraz iyi oynamaları lazım o kadar. Yani arkadaşlar bir de Süper Lig yani zaten. Süper Lig'i yani arkadaşlar Süper Lig'den de ne beklersin ki arkadaşlar yani. Dört büyüklerden arkadaşlar, dört büyüklerden iki tane futbolcu alacaktık arkadaşlar. Her takımdan iki tane futbolcu alacaktık dört büyüklerde. Bence öyle yapacaktık. Yani biz yanlış yaptık diyebilirim ben bir yerde. Ernest Muçi. Evet arkadaşlar devam ediyoruz bu arada. Maç bitmedi bu arada. Kaç 0? 3-0 mıydı? Herhalde 3-0 mı ne bir şeydi de. Bu arada oyuncularım yoruldu arkadaşlar. O yüzden değiştirmek zorunda kaldım. Serginho. Evet 3-0'mış. Serginho. Serginho da bu arada kötü dedik adama. Adam oynuyor yani şimdi. Boateng mi? Şey Mbiyane. Aa, bakın arkadaşlar kabadayı gibi yürüyor böyle. Boateng attı. Neyse işte ismi ya. Bu arada arkadaşlar maçın ilk başında söylememiştim. Gençler Birliği üzerine kurdum bu arada takımı. Onu ilk başta söyleyecektim arkadaşlar. Unuttum arkadaşlar. Bir söyleyemedim. Serginho da iyi getirdi aslında. He. Baksana abi orta sahasında güzel. Kafa da güzel. Boateng.
İkinci maç. Geçelim. Arkadaşlar yeni dizilişimiz bu şekilde oldu. Ya böyle bir denemek istiyorum arkadaşlar. Hem de yani Deniz Türüç'ü bu arada arkadaşlar şu an oynatmayacağım arkadaşlar. Çok sinirli oldum şu an zaten. Onu oynatmayacağım. Aslında şu şekilde de yapabiliriz. Ernest Muçi şurada abi defans orta saha değil de değiştireceğim şimdi oyuncu rollerini. Burada şimdi göbek oynasa Ernest Muçi. Onun yukarısında da şey oynasak Lanisacı. Bence olur. Bence bu şekilde daha mantıklı. Yani bu şekilde oynatalım bir görelim bir bakalım bir. Bir de arkadaşlar Boateng'e yani goller falan güzel goller attı aslında. Aslında gol attı yani. Bence oynasın yani Boateng. Bu şekilde yapalım bence. Ha yok lan bizim Boateng o Boateng değil lan, bu attı. Golleri bu attı lan. Bu şey oğlum bu ki. Lan bu Mbiyanek. Lan biz değiştirmişiz ha. Boateng bu işte ha. Boateng bu. Ben ne diyorum oğlum? Gol attı lan aslında. Mbiyanek gol atmadı ki. Ha arkadaşlar bence bu şekilde yani yapabiliriz bence. Üçlü yapabiliriz arkadaşlar. Bence bu maça bu şekilde girelim. Geçelim maça. Son dakika atıyor golünü. Victor Osimhen. Bu arada arkadaşlar Asensio'yla Ernest Muçi sağ olasınlar arkadaşlar, hiçbir şey yapamazlar. Hiçbir şey yapamadılar bugün bu maçta. Ya arkadaşlar şu an Osimhen şu an Süper Lig oynayanlarda olsa sadece şu an Osimhen oynar. Niye söyleyeyim arkadaşlar? Şu an Ernest Muçi ile arkadaşlar Asensio hiçbir şey yapamadılar. Bakın şimdi gelin arkadaşlar bakacağız. Gelin bakalım hatta. Verimlerine bakalım. Gelin arkadaşlar yani şu an bakmamız lazım bir. Şu an arkadaşlar Osimhen'le Boateng oynadılar. Diğerleri oynayamadı. Söyleyeyim size. Osimhen hatta 80 kaça yükseldi? 84'e yükseldi. Asensio yükselmedi. Bakın arkadaşlar. Kanatı da burada. Sadece Ernest Muçi, harbiden Ernest Muçi biraz oynadı ama diğerleri gerçekten arkadaşlar gelin bakalım şöyle göstereceğim şimdi size. Bakın gelin şimdi Asensio'ya kaç tane golü var, kaç tane gol katkısı var. Oynanan iki maçta gol katkısı yok, asist yok. Ernest Muçi. Geldik Ernest Muçi'ye. Oynanan iki maçta gol katkısı yok, asist katkısı yok. Osimhen oynanan iki maçta 3 gol 1 asist. Ya abi. Boateng. Geldik Boateng'e. Oynanan iki maçta 2 gol katkısı var. 0 asist katkısı var. Arkadaşlar gördünüz. Yani kendi gözlerinizle gördünüz. Bakın arkadaşlar bakın. Size bırakıyorum yani. Abi gördünüz arkadaşlar. Şimdi bir de şeyin de vardı. Sergio'nun da var. Bakın. Bir gol 2 asisti var ya abi.
Osimhen'le Serginho Boateng bunlar oynamasa arkadaşlar hiçbir şey harbiden olmazmış. Baksanıza arkadaşlar, Asensio ve Ernest Muçi ben hiç görmedim sahada onlar. Gerçekten oynayamadılar. Neyse arkadaşlar, bu şekilde oldu arkadaşlar artık yani ne yapalım ki yani. Canları sağ olsun artık, oynayamıyorlarsa oynamasınlar arkadaşlar. Canları sağ olsunlar. Ya bugün benim için yani oyuncuların arasında en iyi performans gösteren kişi Osimhen oldu arkadaşlar. Yani bu şekilde oldu arkadaşlar. Ya ben üzülmüyorum arkadaşlar. Sinirleniyorum sadece yani. Abone olmayı neyse arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.